Buradayım. Elma yiyorum. Ne dedi ne dedi?
Al gülüm ver gülüm dedi Memati Bey.
Hı. Sen ne dedin?
Ben bir şey diyemedim Memati Bey.
Benim imza attığım yere başkasına imza attırdın. Bir de bir şey söylemedin öyle mi?
Memati Bey, karşımdaki Yalçın Bulut.
Korktun yani.
Hı hı. Aa, korkmadım.
Korkmadıysan diyemedin mi? Vermeden alırız, sevmeden bırakmayız diye. Bir çiçekçi bul ortak. Bir demet kırmızı gül aldır gel. Hı. Bakalım giremeyeceğimiz liman var mıymış? Gülüm.
Hı hı.